Herkese merhaba arkadaşlar. Kim milyoner olmak ister? Hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Bugün bunu oynuyoruz. Daha çok gelmesini istiyorsanız yorum ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Asya ve Avrupa kıtalarının ortak ismi nedir? Wow. Köprü ne oğlum? Telefon hakkı. Avrasya. Durdurayım şurada hemen. Oynamak, oyalanmak için yenilen fıstık ve ay çekirdeği, şekerleme ve benzeri şeylerin adı eğlencelik, oynamalık, giyinti, abur cubur.
Bana mı diyor? Bana mı diyor?
Kenarı şey diyorum, Ceren'e diyor.
Eğlencelik ne oğlum ya? Eğleniyor musun yayında?
Adam yapıyor diyorum, bizden temiz diyor.
Türkiye'de erozyonla mücadele amacıyla kurulan vakfın kısa adı nedir? Tema. Son soru.
Dün her yeri kaldırdım, bir yatak odasına komple temizledim. Ceren'in odasını.
Şarkı yarışmasında ilk kez temsil eden Semih Yankı'nın seslendirdiği eser hangisidir? %83 seninle bir dakika. 5 saniye kala yaptık da.
150 sefer söyledim. Bulaşık yıkarken bulaşıklığın içine atılmaz.
Bir ülkede yaşayan erken milletinden sayıca daha az olan insan topluluğuna ne ad verilir?
Gördün mü mutfağı bulaşıklığı? He?
Egemen.
Bir tarafını temizlerken bir tarafı oturan karılardan betersiniz siz.
Azınlık. Çok güzel.
Ne diyeceğim sana?
Tamam geç geç. Hac ibadette kaç turun meydana gelir?
Aynı lafı o sesler de yapacak.
Ben burada SC sorayım.
Yapmam deme.
7.
Görse ne olacak ya? Görse ne olacak? Ya adam yapıyor.
Elektrik akımının ölçü birimi.
Yemek de yapıyor, bulaşık da yapıyor adam.
Volt. Ya amper ne ya? Bir volt verirsin be. 10. Cumhurbaşkanımız kimdir? Abdullah Gül. Ben nereden bileyim? Sor filan.
Tabii. 17 yaşında kızım var, ben alıp şimdi şey yapacağım değil mi?
Ahmet.
Süpürge yapacağım orada.
Kızın kafa kırık, açık bozuk.
I burned a city to the ground once, which at first I felt really bad.
Döveceğim seni karı.
What have I done? Oh my goodness, oh no.
Vuracağım ağzını burnuna. Amerika'da Birleşik Devletler'de bulunan yıldızlar neye isimlenir? Barış, güç, eyalet, devlet başkanları. 92. Bak bakalım. Eyalet. Evet. Barış diyecektir. Aynı boyada baskı deseni. Adı nedir? Bilmiyorum. Kafadan attım. Tablet. Tablo. Evet. Kesin değil. Paspartu. <laughs> Böyle bir şey var mı oğlum? Yeni oyun. Siz babası sizin babası nesi olur? Hayır. Dünür. Evet. Döner gibi dünür. Evet, başka yerden. <laughs> Bir dili az çok veya yanlış yalan yanlış olarak konuşulduğu anlatan sözcükler hangisidir? Çatıra partıra. Evet. Son bir saniye. Oba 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 oba. Evet, birinci garantilik iki kişi arasında kurallar yönü hukuka ne ad verilir? Özel hukuk, kamu hukuku, ticari hukuk. Ben seyirciye sorayım. Seyirciler ne diyorsunuz? Aa, 87 olarak özel hukuk. Sonraki soru bebeğim. Koyun, keçi gibi kesim hayvanlarının ticareti yapan kimse ne ad verilir? Koyuncu. <laughs> Ya ne çelebi oğlum ya, dövecek bunu. Tamam, bugünlük bu kadardı. Daha çok istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.